Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle e, Dust ikide ve bir birçok map'te bombayı nereye kurarsam daha çok avantajlı olurum diyenler için bu videoyu hazırladım. İlk öncelikle A plant'ten başlayalım. Arkadaşlar, e, bana kalırsa hani önerim bombayı şöyle kutunun biraz daha sağ tarafına doğru, dur lan. Eğer bombayı buraya kurarsak buradan short'tan ve buraya gizlenip eğer adamın short'tan geleceğini biliyorsanız çıkıp çok rahatlıkla adamı vurabilirsiniz. Evet arkadaşlar, eğer, eğer B'deyseniz e, bombayı şu şekilde e, bu varilin yan tarafına doğru kurarsanız e, buraya gizlenip eğer C T mid'den geleceğini biliyorsanız buraya gizlenip adamın gelmesini bekleyebilirsiniz veya tünelde bekleyip bakabilirsiniz. E, tabii ki de kapıdan ve pencereden çıkıp bombayı çözmeye çalışan C T'yi vurabilirsiniz. Evet arkadaşlar, e, şimdi Inferno'da genellikle şu kutunun arasına koyuyorlar ve e, tek kişiyseniz geri gizlenip o kutuya gelene kadar çok rahat C T'si görüyor ve öldürüyor. Onun için size tavsiyem bombayı şu köşesine, eğer bu köşesine kurarsanız merminin arkasını diyorsunuz bilmiyorum. Bu buradan lan çekemedim. Buradan ya aşağıdan veya işte e, apartmanın içinden, kütüphaneden çok rahatlıkla e, Diffuser'den C T'yi görebilirsiniz. Evet arkadaşlar, e, Inferno B Plant'te ise bombayı size kurma olarak tavsiyem bu çiçeğin işte hani her neyse onun ön tarafına kurmak. Buraya kurduğunuz zaman e, herhangi yani bunun herhangi bir arkasına geçip veya uzun bir silahınız varsa C T'den diffuse'de çalışan e, C T'yi çok rahatlıkla kesebilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi Mirage'de bombayı nereye kurarım dersiniz. Yani çok şu kutu arkalarını kuruyor. Fakat bunu tavsiye etmiyorum. Genellikle açık alan tercih edin.
Eğer bombayı bu şekilde kurarsanız e, saray, connector, işte jungle veya C T'den çok rahatlıkla adamı çıkıp vurma ihtimali çok fazla. Mesela gidip e, bombayı kurup burada saklanıyorsanız adam gelince çıkıp vurabilirsiniz. Veya işte dediğim gibi sarayın içi, jungle, connector gibi her yerden adamı çıkıp çok rahatlıkla vurabilirsiniz. Evet arkadaşlar, e, şimdi Mirage'de B'de bombayı çok genellikle şu köşeye veya buraya kurar. Dediğim gibi açık alana kurun, daha çok tavsiye ederim. Bombayı içinde kurarsanız bankın arkasına geçip e, veya aparttan, ne bileyim, eğer uzun bir silahınız varsa ve adamın e, mutfak veya apartta olduğunu biliyor, biliyorsanız gelip buradan kesip çok rahatlıkla vurabilirsiniz.
I am planting the bomb.
Defuse sesini duyunca. Dediğim gibi eğer kısa bir silahınız varsa tavsiyem, şöyle geçelim. Eğer adam soldan geliyorsa e, büyük ihtimal ilk başta fake atar. Fake attıktan sonra çıkıp çok rahatlıkla açık alanda olduğu için vurabilirsiniz. Evet arkadaşlar, Cache'de nereye kurarsak daha avantajlı olur. Ben dediğim, e, dediğim gibi açık alan daha iyi, iyi olur ama Cache'de her tarafta kutu gibi benzer şeyler olduğu için onu pek tavsiye etmiyorum. Cache'de benim tavsiyem e, buradaki sarı şeylerin işte beton neyse artık kutunun üzerine kurmak.
Planting.
Arkadaşlar buraya kurarsanız e, öncelikle bombanın çok belli olmadığı için, yani o sırada pek fark edilmeyeceği için bombayı kurup bu tarafa uzun silahınız, eğer uzun silahınız varsa bu tarafa doğru geçip bombayı çok rahatlıkla kesebilirsiniz veya e, ne bileyim C T tarafına kaçıp veya kutu arkalarına gizlenip artık size kalmış olur. Benim tavsiyem buraya bombayı kurup şu arka tarafa geçip defuse sesini duyunca çıkıp C T'yi vurmaktır. Evet arkadaşlar, e, B Plant'te dediğim gibi çok kutu olduğu için ve gizlenecek az yer olduğu için size tavsiyem bombayı gelip şu kutunun kenarına kurduktan sonra şuradan hemen hızlandıralım biz.
I'm planting the bomb.
Buradan gelip şu kutu üzerine tutabilirsiniz. Burada gelen adamı öldürebilirsiniz. Defuse sesini duyduğunuz anda ben çok çıktım. Buraya gelip buradan çok rahatlıkla baş üzerine kesip vurabilirsiniz. Evet arkadaşlar, e, videonun devamı gelecektir. Overpass, Cobblestone gibi diğer map, train mapleri de gelecektir. Teşekkür ederim.